Herkese hayırlı günler dileyim. Kuba City'nin fren sıkıntılarıyla ilgili size bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, bu bilgileri kimse vermez, dikkat edin. Şimdi güzel kardeşlerim, bu araba Çin malı. Bu arabanın yedek parçası yok, şu bu diye bir, bir sürü sıkıntı var. Fakat bu arabanın çoğu parçası Çin malı motosikletlerle eşdeğer. Fren balataları bitmek üzereydi. Fren balatalarını aradım. KUBA CİTY ile ilgili hiçbir şey bulamadım. Servise sordum. Abi servise getireceksin. Parçacıya soruyorsun. Servise götür. Servis sipariş versin gibi salak saçma şeylerle karşılaştım. Balatayı söktüm. Ön fren balatası bu. Birçok motosikletle uyumlu. Mesela bunun üstünde şöyle yazıyor. Scooter Aurora Special Alpha demiş. Modena. Bu balatayı beş yüz elli liraya satanı gördüm arkadaşlar. Biz bu balatayı kırk dokuz liraya aldık. KUBA CİTY dediğiniz zaman beş yüz lira ama Aurora dediğiniz zaman veya motosiklet dediğiniz zaman kırk elli liraya alabiliyorsunuz. Ön fren balatası Sebirullah olmasına rağmen arka fren balatası bulunmamakta. Arka fren balatası sökeceğim ben size. Bir saniye. Şöyle kavisli bir balata. Bu yok. Bu hiçbir motosiklette yok kardeş. Fakat şunu buldum. Bu da birçok motosikletle uyumlu. Bunda da yazan, söyleyeyim ben size, ee, Motolux C O yüzün ön arka balatası. Bu C O'nun ön balatası, bu C O'nun arka balatası. Her parçacı kafasına göre fiyat vermekte. Bir yerde bulabilmek de şans. Bulunuyor mu? Bulunuyor. Ama KUBA CİTY diye ararsanız bulamıyorsunuz. Bu balatada şöyle bir sorun oldu. Arka balata için bahsediyorum. Bu kavisli. Bu köşeli. Delikler birebir uyuyor.
Buna göre, yani sizin orijinal balatanıza göre diğer balatanın şu köşeleri fazla arkadaşlar. Bunları çizecekle çizin, taşlayın. Birebir orijinal oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Eskisinden daha iyi tutuyor. Bu balatayı T V R marka. E, sessiz, güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gayet güzel, tutuşu da arttı. Aracı, araç eskisine göre daha iyi tutuyor. Ee, ön balatayı daha test etmedim ama bu atıyorum diğer balatalar yüz liraysa bu iki yüz liraya satılıyor. Mon-, Monero diye bir marka. kırk dokuz liraya alındı Kalyoncu motordan. Artı yaşadığımız çok büyük bir sıkıntıyı izah edeceğim. Elinizde imkan varsa bunu yapın. Arkadaşlar bu fren telleri içinden paslanıyor, çalışmaz hale geliyor ve kopuyor. Benim diğer telim hem buradan koptu hem buradan koptu. Bu boru pert oldu. Yani içinde yaklaşık bir karış, e, tel çıkaramadım. Eğer çıkarabilseydim ben bu teli yeni almayacaktım. Ne yapacaktım? Motosikletçide vites telleri var. Alacaktım uzun, takacaktım. Buraya da bir rekor takacaktım. Sıkacaktım aynı boyda. Şu boruyu ben kullanacaktım tekrar ama bendeki telin içi şiştiği için kullanamadım. Bu tele yedi yüz lira verdim. yüz lira etmez. Ama mecbur kaldım, verdim. Eğer bu tel içinde kop, kopup da parça kalmasaydı ben bunu motosiklet teliyle gayet rahat tamir ederdim. Ee, şu anda e, sağ teki koptu. Ben bunu yağladım. Yağlayarak takıyorum. Öbür tekini de sökeceğim. Onu da yağlayacağım kopmadan. Ama koparsa üzülmeyin. Herhangi bir motosikletçiye, parçacıya gidin. Şu tellerden yüzlerce var. elli liraya altmış liraya alırsınız. Hiç. Ama e, şu olaya geldiğiniz zaman sanki çok kıymetli bir şeymiş gibi diğer motosikletlerin fren teli e, yüz yüz elli lirayken buna yedi yüz lira vermek zorunda kaldım. Çünkü benim telim de çalışmadı. Benim size tavsiyem sökün, yağlayın, takın. En azından yani ekonomik olarak işinizi çözmüş olursunuz. KUBA CİTY olarak bunu da bulamadım. Bunu da R K S M beş olarak buldum. Bu da yaklaşık ee, bir beş on santim var herhalde. beş, beş, beş santim ama KUBA City'nin teli de uzundu. Yani R K S M beşin e, teliyle birebir uyuyor. Bilginiz olsun. Ben şimdi arabamın altına gireceğim. Yeni gelen telimi takacağım. Fren balatalarımı zaten değiştirmiştim. Sağ taraftaki e, Telimi de söküp güzel yağlayıp takacağım. Ee, Allah işinizi rast getirsin. Arabada ufak tefek sorunlar çıkabiliyor. Bu sizi üzmesin. Şöyle söylüyorum. Bu tip araçlar her eve lazım. Hiç boşuna herkes e, kuyruk takıp durmasın. Ben çok memnunum. on bin kilometreyi de geçtim. Ufak tefek sorunlar canınızı sıkmasın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.